Herkese merhaba, ben Aykut Yavuz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu ders l'imparfait zamanı daha önceden anlattım. Bu temel seviyedeki videolarım arasında var. Ama burada bazı hani fiillerin çok sık günlük kullanılan fiillerin çekimlerini hatırlatıyorum ve her bir fiil için örnek cümleler e, veriyorum. Passé-Composé dersimde olduğu gibi. Şimdi e, bu dersler başlangıç seviyesine takviye hem de hatırlatma. Dolayısıyla e, tekrar etmenizde fayda var. Zaten tekrar şart. Her zaman bunu söylüyorum. Ve günde en az üç video izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi derslerimize başlıyoruz. Aimer fiili, faire ve avoir fiilin çekimini yaptım burada. Her biri için de örnek veriyorum. Şimdi aimer, sevmek fiili biliyorsunuz. Faire yapmak, avoir da sahip olmak. Şimdi aimer, j'aimais. Şimdi dikkat edin. Bitiş A I S. Je'de. Tu aimais. Sen seviyordun. Yani j'aimais seviyordum veya severdim anlamına da geliyor. Geçmiş zaman. Yani sonuçta bu da l'imparfait de geçmişte, geçmişe ait bir zaman. Yani yapıyordum, ediyordum. O imparfait dersimde detaylarını anlattım. Hani geçmişte yaptığımız belli alışkanlıklar, işte giderdim, severdim, yapardım, ederdim anlamında kullanılan. Il, elle, on aimait. O seviyordu ya da severdi. Nous aimions, seviyorduk veya severdik. Vous aimiez, seviyordunuz veya severdiniz. Il, elles aimaient, onlar severdi veya seviyorlardı. Şimdi nous aimions, dikkat edin burada ulama var. Nous e, kişi zamirinin s'siyle, çünkü aimer ünlüyle başlıyor. Vous aimiez aynı şekilde, telaffuz için söylüyorum bunu. Yani vous aimiez değil, vous aimiez diyeceğiz. Nous aimions değil, nous aimions diyeceğiz. Ils aimaient diyeceğiz. Ee, onlar severdi veya seviyorlardı. Şimdi faire fiiline geçiyorum, yapmak. Je faisais. Şimdi je faisais değil, je faisais okunuyor. Ben yapardım ya da yapıyordum. Tu faisais, sen yapıyordun veya yapardın. Şimdi ben her seferinde ikisini söylemiyorum, iki versiyonu, ama siz öyle bilin. Il, elle, on faisait. Yani o yapıyordu. Nous faisions, biz yapıyorduk. Vous faisiez, siz yapıyordunuz. Il, elle faisait, onlar yapıyorlardı. Şimdi dikkat ederseniz bitişler je'de, yani bende A I S, tu'de A I S, il, elle, on'da A I T, nous'da I O N S, vous'da I Ö Z, yani I E Z, il, elle çoğulda da A I N T.
Şimdi avoir'a geçiyorum. Avoir sahip olmak. J'avais sahiptim. Tu avais sen sahiptin. Yani bende bu vardı ya da sahiptim. Buna sahiptim anlamında. Il, elle, on avait. O sahipti. Nous avions biz sahiptik. Vous aviez siz sahiptik. Yani İngilizce'deki to have, avoir biliyorsunuz. Vous aviez siz sahiptiniz. Il, elles avaient onlar sahipti. Şimdi örneklere geçiyorum. Ha bu arada avoir'ın da yani dikkat, yani şunu söylemek istiyorum. Hangi fiil olursa olsun burada bitişler A I S, A I S gidiyor. A I T, I O N S, I E Z, A I N T şeklinde e, bitiyor çekimler. Bir istisna yok dikkat ettiyseniz. Faire'de de, avoir'da da, aimer'de de aynı. Şimdi örneklere geçiyorum. J'aimais les glaces à la vanille quand j'avais dix ans. Yani j'aimais les glaces à la vanille quand j'avais dix ans. J'aimais les glaces dondurmaları seviyordum. Yani j'aimais les glaces à la vanille vanilyalı dondurmaları seviyordum veya severdim. Quand j'avais dix ans ben on yedi, on yaşındayken, yani on yaşına sahipken, tabii ki böyle motamot çeviremiyoruz. Çevirmemeliyiz. Quand j'avais dix ans ben on yaşındayken vanilyalı dondurmaları severdim anlamında. Antoine faisait des maquettes d'avions avant. İkinci cümlemiz, ikinci örneğimiz. Antoine faisait des maquettes d'avions avant. Eskiden Antoine uçak maketleri yapardı veya yapıyordu. Üçüncü örneğimiz. Nous n'avions pas le temps de tout lui expliquer. Nous n'avions pas le temps de tout lui expliquer. Ona her şeyi anlatacak zamanımız yoktu anlamı. Avoir le temps, zaman sahip olmak, zaman olmak. Yani bizim ona her şeyi açıklayacak, anlatacak zamanımız yoktu demek bu cümle. Dördüncü cümlemiz, örneğimiz. Vous aviez une belle maison avec un jardin avant. Je m'en souviens. Vous aviez une belle maison avec un jardin avant. Je m'en souviens. Şimdi bu cümlede diyorum ki sizin bahçeli bir eviniz vardı. Vous aviez yani sizin bahçeli bir eviniz vardı. Sizin sahip olduğunuz, yani bahçeli bir eve sahiptiniz anlamında. Çünkü avoir bir şeye sahip olmak. Je m'en souviens. Hatırlıyorum. Yani evinizi, o bahçeli evinizi hatırlıyorum. Cümleyi toparlıyorum. Vous aviez une belle maison avec un jardin avant. Je m'en souviens.
Avant bu önceden, eskiden demek. Eskiden bahçeli bir eviniz vardı, hatırlıyorum. Şimdi bu sayfada être, olmak, voyager, seyahat etmek, venir, gelmek fiillerin çekimlerini açıklayacağım. Şimdi être olmak, hani hal fiili aslında. Daha doğrusu yardımcı fiil. J'étais, Türkçe'de idim, yani öyleydim, böyleydim anlamında. Tu étais, sen idin. Tu étais. Il, elle était. Dikkat edin, yine A, I, S, A, I, S, A, I, T gidiyor. Nous étions. Biz idik. I, O, N, S. Vous étiez. Yani İngilizce'deki to be fiili. Vous étiez. Il, elles étaient. Şimdi voyager, seyahat etmek. Je voyageais. Ben seyahat ediyordum ya da seyahat ederdim. Burada voyager'e dikkat ediyoruz. Aynı manger'de de aynı durum var. Çünkü G'den sonra burada E getirmemiz gerekiyor. Yoksa je voyageais olur. Dolayısıyla o G'den sonra E, A, I, S getirmemiz lazım. Daha doğrusu E'den sonra A, I, S getirmemiz lazım. Voyage yazıyoruz. Sonra bitiş ekini ekliyoruz. Je voyageais seyahat ederim. Tu voyageais aynı şekilde dikkat ederseniz G'den sonra bir E var. Ondan sonra A, I, S'yi getirdik. Il, elle voyageait, o seyahat ederdi ya da seyahat ediyordu anlamında. Yine G'den sonra E getirdik. Sonra ondan sonra bitiş ekini getirdik. Nous voyagions. Nous voyagions. Burada nous voyagions'da G'den sonra E'ye gerek yok. Çünkü i'yi getirdikten sonra o G sesi J olarak çıkıyor. Nous voyagions diye okunuyor. Nous voyagions okuyoruz. Ama diğerlerinde o E gelmezse je voyageais, tu voyageais, il voyageait sesi çıkar. Manger'de de aynı şey söz konusu. Bu iki fiile dikkat edelim lütfen. Nous voyagions, seyahat ediyorduk. Vous voyagez, seyahat ediyordunuz. Il, elle voyageait, onlar seyahat ediyorlardı ya da seyahat ederlerdi. Şimdi venir, gelmek fiili. Je venais, geliyordum. Tu venais, geliyordun. Il, elle venait, o geliyordu. Nous venions, biz geliyorduk. Vous veniez, siz geliyordunuz. Il, elle venait, onlar geliyorlardı. Onlar geliyordu ya da o şekilde. Şimdi örneklere geçiyorum. Birinci örneğimiz J'étais dans ma chambre quand le facteur est arrivé. J'étais dans ma chambre, odamdaydım. Yani odamda idim. Quand le facteur est arrivé. Postacı geldiğinde. Toparlayalım. Postacı geldiğinde ben odamdaydım. İkinci örneğimiz. Claude voyageait beaucoup quand il travaillait pour cette compagnie. Claude bu şirket için çalışırken, yani çalıştığı zamanlarda çok seyahat ederdi.
Çok seyahat ediyordu. Claude voyageait beaucoup, yani çok seyahat ediyordu anlamında. Üçüncü örneğimiz Elle venait d'Algérie, je crois, mais je ne m'en souviens pas très bien. Elle venait d'Algérie. O Cezayir'den geliyordu. Je crois, sanırım, zannediyorum. Mais je ne m'en souviens pas très bien. Ama yani fakat çok iyi hatırlamıyorum anlamında bir cümle. Şimdi ise O I R ile biten fiillerin çekimini anlatacağım. Savoir bilmek, boire içmek, devoir gerekmek. Savoir, je savais biliyordum. Tu savais biliyordun. Il, elle savait o biliyordu. Nous savions biliyorduk. Vous saviez biliyordunuz. Il, elle savait onlar biliyordu. Bitişlere dikkat ederseniz aynı. A, I, S, A, I, S, A, I, T, I, O, N, S, I, E, Z, A, I, N, T. Boire içmek. Bu yani bu fiiller düzensiz fiiller, o yüzden dikkat edelim. Bakın je boivais demiyor, je buvais. Yani je boivais yanlış. Öyle bir çekim yok. Je buvais içiyordum. Tu buvais içiyordun. Il, elle buvait. O içiyordu. Nous buvions biz içiyorduk. Vous buviez siz içiyordunuz. Il, elle buvait onlar içiyordu. Devoir gerekmek. Je devais. Mesela je devais travailler. Çalışmam gerekiyordu anlamında gerekmek. Tu devais. Il, elle devait. Nous devions. Vous deviez. Il, elle devait. Şimdi bu fiilin tek başına çekip anlamlandırmak biraz daha zor. Cümle içerisinde e, daha rahat anlamlandırabiliyoruz. Ama gerekmek e, fiili. Yani je devais artı bir şey söylemeniz gerekiyor ki şunu, bunu ya da şunu yapmam gerekiyordu. Senin gerekiyordu. Onun işte ne yapması gerekiyorsa onun öyle yapması gerekiyordu anlamında. Şimdi örneklere geçince daha iyi anlayacaksınız. Birinci örneğimiz Je ne savais pas que tu étais à l'hôpital. Senin hastanede olduğunu bilmiyordum. Savoir'dan bir örnek. Je ne savais pas yani bilmiyordum. Dikkat edin, ne pas fiilin dışında kalıyor. Yani fiil ne ve pas'ın ortasında. Je ne savais pas. Je savais que tu étais à l'hôpital deseydim olumlu bir cümle olurdu. Senin hastanede olduğunu biliyordum demek. Ama burada ben olumsuz kullandım. Özellikle bu negasyonda tekrar etmiş olun diye. İkinci cümlemiz. Je sais qu'il est malade, car il buvait trop.
Onun hasta olduğunu biliyorum çünkü çok içiyordu. Buradaki çok içiyordu, çok alkol alıyordu anlamında. Yani su içiyor anlamında değil. Tabii ki su için de boire fiilini kullanıyoruz. Şimdi devoir'la ilgili bir örneğimiz var. Şimdi daha iyi anlayacaksınız. Vous deviez lui dire car maintenant c'est trop tard. Vous deviez lui dire car maintenant c'est trop tard. Ona söylemeliydiniz. Ona söylemeniz gerekiyordu. Çünkü şimdi çok geç. Çünkü yani artık çok geç anlamında. Maintenant c'est trop tard. Artık yani şu an çok geç. Trop tard çok geç. Vous deviez lui dire, ona söylemeliydiniz. Ona söylemeniz gerekiyordu. İşte imparfait şeklinde kullanıyoruz devoir fiilini. Dördüncü örneğimiz. Yine savoir'la ilgili bir örnek daha verdim. Vous le saviez, mais vous ne me l'avez pas dit. Biliyordunuz, yani onu bunu biliyordunuz ama bana söylemediniz. Vous le saviez, burada olumlu olarak kullandım savoir'la ilgili. Çünkü ilk cümlemde biliyorsunuz negatif hani bir cümle, olumsuz bir cümle e, örneği vermiştim. Vous le saviez, biliyordunuz, mais vous ne me l'avez pas dit. Tane tane söyledim. Dikkat edin sıraya. Vous ne me l'avez pas dit. Yani onu bana söylemediniz. Yani bu olayı artık konu neyse burada önemli değil. L'avez pas dit buradaki L apostrof da işte o konu. Ne me l'avez pas dit, me burada moi, ben. Yani bana söylemediniz. Ne pas'ya dikkat edin nerede? Ne pas'nın konumuna dikkat edin. Ve bu negasyon, la negasyon konusu da tekrar etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi geldik meşhur çift zamirli yani dönüşlü fiillere. Üç örnek verdim burada yani. E, se coucher yatmak, se tromper yanılmak, se déplacer hareket etmek. O da hani ne durumlarda kullanıyor onu da açıklayacağım. E, farklı fiiller vereyim dedim. Her zaman işte se laver, se réveiller, se promener olmasın. Se coucher yatmak. Je me couchais yatıyordum ya da yatardım. Kırmızıyla işaretledim, boyadım bitişleri görüyorsunuz. Zaten bir bitişlerde hiçbir değişiklik yok. Çift zamirli de olsa, üçüncü grup O I R ile biten fiiller de olsa dikkat ettiyseniz bitişler standart. Dolayısıyla bunları bilirseniz yanılmazsınız. Tu te couchais yatardın ya da yatıyordun. Il se couchait yatıyordu ya da elle se couchait.
Nous nous couchions, yatıyorduk. Vous vous couchiez, yatıyordunuz. Il se couchait, onlar yatıyordu ya da yatardı. Se tromper, yanılmak. Je me trompais, yanılıyordum. Tu te trompais, yanılıyordun. Il, elle se trompait, o yanılıyordu. Nous nous trompions, biz yanılıyorduk. Vous vous trompiez, siz yanılıyordunuz. Il ya da elle çoğul olarak se trompait, onlar yanılıyorlardı, yanılıyordu. Se déplacer, hareket etmek. Burada se déplacer mesela avec sa voiture dediğin zaman arabasıyla hareket ediyordu. Yani arabasıyla e, yolculuk ediyordu anlamında kullanıyor se déplacer. E, se déplacer hareket etmek. Bir yerden başka bir yere gitmek anlamı var. Je me déplaçais, hareket ediyordum. Tu te déplaçais, hareket ediyordun. Il, elle se déplaçait, o hareket ediyordu. Nous nous déplacions, biz hareket ediyorduk. Dikkat edelim, C'den sonra I, O, N, S geliyor. Vous vous déplaciez, siz hareket ederdiniz ya da siz hareket ediyordunuz. Il se déplaçait ya da elle se déplaçait, onlar hareket ediyorlardı. A, I, N, T bitiş. Bunlara dikkat ediyoruz ve unutmuyoruz. Örneklere geçiyorum şimdi. Birinci örneğimiz. Quand j'étais étudiant, je me couchais tard. Quand j'étais étudiant, je me couchais tard. Ben öğrenciyken geç yatardım veya geç yatıyordum. İkinci cümlemiz, örneğimiz. Une fois encore, bir kez daha demek. Sandrine et Delphine se trompaient à mon sujet. Sandrine ve Delphine benim hakkımda yanılıyorlardı. Se tromper, yanılmak. Une fois encore, bir kez daha. Sandrine et Delphine se trompaient à mon sujet. Sandrine ve Delphine hakkımda yanılıyorlardı. Üçüncü örneğimiz. Ils se déplaçaient souvent avec leur voiture. Ils se déplaçaient souvent avec leur voiture. Onlar sık sık araçlarıyla hareket ederdi. Yani araçlarıyla bir yerden bir yere giderdi. Şehir dışına çıkardı o anlamda. Onlar sık sık, sıklıkla araçlarıyla, yani kendi araçlarıyla giderlerdi, hareket ederlerdi. Bu şekilde. Dersimizi burada tamamlıyorum. Lütfen bu fiilleri tekrar edin ve daha önceki konular arasında yer alan l'imparfait konusunda tekrar edin. Zamanlar çünkü önemli bir yer tutuyor Fransız gramerinde. Ee, lütfen zaten bütün videoları tekrar edin. Sadece zamanlarla ilgili değil ve günde en az üç video izlemeye gayret edin. Defterinize not alarak, yazarak.
Instagram sayfamda e, paylaşımlarım da devam ediyor. Orayı da lütfen unutmayın. Kanala abone değilseniz bildirimleri açın ve abone olun lütfen ve çevrenizde tavsiye edin. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.